Heh. Bak bakayım babacık. O ne güzel kullanıyor benim oğlum. Değil mi? Heh. Aferin benim oğluma. He? Burası geminin kaptanın yeri değil mi? He? Ha baba. Bak buradan da geminin önü gözüküyor, görüyor musun? He? Heh.
Tamam. Gel bir de gaz kollarına bakayım. Gel buraya.
Heh. Git oraya hadi babacık.
Bak bak. Böyle.
Heh.
Kalsın.
Heh. Dur orada da. Orada da dur orada. O bu tarafa doğru dönecek. Böyle mesela dönecek. Heh. Tamam. Hı hı. Evet.
Tamam, gemiyi koyduk yola gidiyor.
Ha söyle babam. He? Anlat güzelim. Ha, timsahın olduğu yere gideceğiz, evet. He? Timsah. He? He? Bak böyle karşıya gidiyor.
Alo, ben seni arayayım mı? Hadi.
Of, ne yaptı babam? Daha yaptı değil mi? He? <laughs> He?